Beraber giriyoruz yani.
İstediğimiz yere.
Ee, o oradan da e, bir tane de bizim zurnamız var arkadaşlar.
Hey aşağılık serseriler.
Hey abi.
Wolfgang.
Dinlemedi birisi.
Bir kişi dışı dışı diye bağırmadı.
Bağırmıyorsunuz.
Ee,
Serseri Mekke'yi böldük diyorlar. Böyle ne bileyim, bir yere bir şeyler atıyorlar. Önlerine crossbow'larla geçiyorlar. Geleni geçeni vuruyorlar, savunuyorlar.
Peki siz böyle dediniz dediniz lanet oldu oldu mu daha önce?
Tabii.
Vallahi.
Giden gider, bitti o. Tamam. G G.
Et lan ne tatava yap.
G G.
Hadi ay iğrenç. Ne kadar.
Var mı? Altı dört. Benimki on bir.
Bu kadar.
Çık. Kuş kadar kal.
Bakın benim önüm böyle. Siz bakmayın. <laughs> Ya bakmayın. Salak.
Özellikle Ural Altay dillerinin ortak özelliklerini çıkartmış. Bunların sekiz tanesi var. Ne demek fiil temelli bir dil? Ne demek fiiller çok zengin? Olumsuz hareket için ayrı bir fiil var. Bazen isimleri fiilleştirmek için yardımcı bir fiil kullanıyoruz. Bazen de bağlaç yerine fiilimsileri kullanıyoruz. Aslında önceden kelimeydi. Şunu bir yere not alın. Birlik olarak yoklar var. Ne yok mesela Ural ve Altay dillerinde?
C. H.
Ya neyse bir tane daha gelir şimdi. Kuşu son anda gördüm ya. Dur dur görür bir tane daha gelir. Aldık sıcaktı gözünü seveyim. Bak bunda abla. Evet bunlar ne yapıyor?
Neredeyse bir senedir beklettiğim o basamağı sonunda kurdum. Bu şekilde oldu. Böyle bir dizayn yaptım. İki kere yanlış takmışım. Sökmek zorunda kaldım. Bence çok güzel oldu ya. Siz ne düşünüyorsunuz? Beni çok mutlu etti. Ee, bir de genel olarak bizim odamızda hep mobilyalar beyaz. Onun üzerine bir şeyler geliyor. Ee, böyle bir ahşabın gelmesi de bence daha sıcaklık kattı ortama.
Dolaptan mürekkep almıştım. Bugün geldi ve o kadar tatlı bir satıcıdan almışım ki e, mürekkeplerin böyle gördüğünüz gibi şişelerini de yollamış. Ve birkaç tane e, farklı mürekkep, yani benim almadığım mürekkep de eklemiş denemem için. Çok tatlı böyle çikolata var, kahve var. Çok mutlu oldum ya. Böyle kalem seven, mürekkep seven insanların birbirlerine bu tarz yaptığı küçük jestler benim çok hoşuma gidiyor. Ben de elimden geldiğince e, çevreme böyle küçük jestler yapmaya çalışıyorum. Umarım onlar da mutlu oluyordur. <laughs> Ben şu an çok mutluyum gerçekten. Bu arada özellikle bu mürekkebi denemek için çok heyecanlıyım. Çünkü tam olarak e, bu kağıtta görünen gibi bir kahverengi arıyorum. Biraz daha soluk, e, biraz daha açık bir mürekkep e, beni mutlu edecek. Umarım öyledir.
Hayır, ben iki oynamışım, sen bir.
Aa, şimdi, şimdi koydun.
Hayır. Gösteririm şimdi bak çektiysen. Ama hep benim yaptıklarımı yapıyorsun. Ben zaten bilmiyorum.
Özür dilerim kazandığım için. Tamam, bir daha bir daha baştan.
Rica ederim.
Doğru anladın değil mi?
Devam etmiyor muyuz? Hayır, ilk çektiğime göre iyi. Bak bu daha maviydi. Işık değiş.
Abla bir tane.
Bir tane koyuyorum. Hazırım şu an. Bir tane daha koymaya. Şöyle dörtlü kare olur mu?
Kare değil. Kare olmuyor.
Niye?
E olmuyor.
Kim koydu kurallarını?
Ben.
Ha, emin miyim? Olmayabilir. İkinci. Şaka mı? Ay çok güzel. Bu arada Perafos'un bileti.
Güçlü vurdu. De Gennaro çıkartamıyor. Önce De Gradi.
And when I trust my own instincts, chaos always follows. I mean, these people must know better than me. Everyone knows better than me.
Çok uzun zamandır kameranın karşısına geçip konuşmadığım için birazcık heyecanlıyım. Birazcık da nasıl göründüğümün e, endişesini taşıyorum açıkçası. E, çünkü bu süreçte, e, görüşmediğimiz süreçte ben birazcık kilo aldım. Bu da maalesef benim video çekerken endişe duymama sebep oluyor. Ama yeneceğim ve buradayız. Neden video çekmedim? E, bu süreçte neler yaptım? Hepsi ve daha fazlası bir sonraki vlogda sizlerle olacak. Ben bugün şu anda sizlere okumakta olduğum kitaptan bahsedeceğim ve az önce gelen kargoyu birlikte açalım istedim. Bir sonraki kitabım da e, o olacak. Hem de ufak bir spoiler olmuş olur diye düşündüm. Şu anda drama kitabını okuyorum. Bir dakika mikrofonumu bırakayım hemen. Bu bir çizgi roman.
Ee, ben yaz... Pardon. Ben yazarın ve çizerin daha önce basılmış olan tüm kitaplarını okudum. Bir tek drama kalmıştı okumadığım. Ve aslında iki sene önce Kindle'ıma indirmiştim. Oradan okumayı düşünüyordum. Fakat sonra e, bu senenin başındaydı yanlış hatırlamıyorsam. Fiziksel kopyasını edindim. Kindle'dan çizgi roman okumak e, hele de böyle direkt satın almıyorsanız e, biraz zor. Ben zorlandım en azından. E, o yüzden e, genellikle sanırım çizgi romanları satın almaya devam edeceğim. Hashtag reklam değildir. Bunları da ne sıklıkla söylememiz gerekiyor? Sadece videonun altına yazsak yeter mi? Hiç bilmiyorum ve e, bu konu beni çok geriyor. <laughs> Aslında dramayı okumak e, yakın zamanlardaki planlarım içerisinde değildi. Ama son zamanlarda çok tatlı bir kitap okudum. The New Girl diye. Ve e, o da böyle işte bir ortaokul e, macerası, arkadaşlıklar, aşklar, e, yeni bir yere alışma. Çok çok tatlı bir kitaptı ve onun gibi bir şey arıyordum. E, elimde de ona benzeyen e, kitap olarak bu kaldığı için e, dramaya başlamak istedim. Şu ana kadar yaklaşık bir elli sayfa okudum ve çok tatlı, çok tatlı, <laughs> çok seviyorum. E, bu yazarın, çizerin yarattığı evrenleri e, çok tanıdık olmasını ve çok e, güvende hissettirmesini çok seviyorum. E, sizlere de gönülden tavsiye ediyorum. E, şu anda e, bu kitap çevrilmedi bildiğim kadarıyla. Bendeki baskısı da İngilizce baskı. Ama ama e, bence çok rahat anlaşılabilen bir dili var. E, tavsiyem size, tavsiyem yani. Şimdi bir de kargomuzu açalım. Kargoyu açmak için canım mikrofonumu kenara koyuyorum yine. İşte bir sonraki kitabım. E, Yaprak Öz'den Şeytan Disko. Ben daha önce Yaprak Öz'ün yanlış hatırlamıyorsam iki kitabını okudum. E, ne zamandı çok hatırlayamıyorum. Goodreads'ten girip bakmam gerekiyor. Ee, sevmiştim, birazcık da korkmuştum diye hatırlıyorum. Bu kitap da bizim kitap kulübümüzün e, bu ayki kitabı. Canım arkadaşlarım, canım kitap kulübü arkadaşlarımla birlikte okuyacağız. Heyecanlıyım. Bu kitap için bir okuma vlog çekme planım var. Ya, ya unuttum. Bu kitap için bir okuma vlog çekme planım var. Ee, pek başarılı değilim bu konuda ama deneyeceğim. Eğer yapamazsam da düşüncelerimi bir sonraki vlogta görmüş olursunuz.
Ee, işte bu kadardı. <laughs> Birazcık heyecanlıyım. Ee, biraz da özlemişim tabii ki. Ee, <laughs> siz bu videoyu izlerken ben muhtemelen ilk sınavımdan çıkmış olacağım. Ee, ve bir sonraki sınavım için e, saatin gelmesini bekliyor olacağım. Umarım bana şans dilersiniz. Umarım başarılar dilersiniz. Ee, ve güzel enerjilerinizi yollarsınız. Artık gidiyorum. Erken yatmam lazım. Biraz gerginim. Umarım uyuyabilirim. <laughs> Evet. Kendinize çok iyi bakın. Kendinize bakın. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın.